Evet arkadaşlar, bugün güzel bir tanıtım videosuyla karşınızdayım. Yaklaşık on beş yıldır şöyle göstereyim. Babamın kullandığı e, taşlama makinesi artık bozuldu. Görevini başarıyla tamamladı. Şöyle markası da Crown yazıyor. Crown diye okunabilir. Bilmiyorum nasıl okunuyor. E, ondan sonra yüz on beş milimetre diyor. Marka modeli zaten burada yazıyor. sekiz yüz elli wattlık bir taşlama makinesi. Gerçekten iki bin dokuzdan bu yana güzel çalışmalar yaptı. Ev işlerinde, yani buradaki müstakil bir evde olan tüm işleri halletti ve artık ömrü bitti. Sonra babam tabi piyasaya baktı. Yeni modeller arıyorduk. Ee, biraz pahalı geldi ona. Sonra bana söyledi. Ben de internetteki alışveriş sitelerinden baktım. En uygunu, en kaliteli, aynı watt özelliğine sahip taşlama makinesi aldık. Avuç taşlama makinesi. Markası S G S Plus Profesyonel Avuç Taşlama Makinesi. Böyle bir makine kutusundan bir kağıt çıkıyor. Şöyle bir tane anahtar gibi bir şey çıkıyor. Kolu çıkıyor. Yaklaşık yedi yüz doksan dokuz lira fiyatı var. Şu an tarih otuz bir Ekim iki bin yirmi dört. Şimdi bunun iki metre bir kablosu var. Bunun da iki metre kablosu var. Bunlar stabil olarak hepsi iki metre kabloyla geliyor. Güzel bir kablolar var. Yalnız bunun kablosu biraz daha kalın gibi. Bu biraz daha ince ama gayet de yeterli. Ee, öncelikle elde tutuş olarak gerçekten çok güzel. Özellikle bunu seçmemdeki neden, böyle tutunca elimizi kavruyor ve tetik üstte değil, kesim yaparken hemen burada. Şöyle ileri geri ee, şey yapabiliyorsun, çalıştırabiliyorsun ve daha kolay tutumu var. Şuradaki tuşu pek sağlam değil. Ondan sonra gördüğümüz gibi taşlama makinesi. Şimdi bunun testini yapacağız.
Dedin ya buraya nasıl takacaksın? Bak nasıl taktım oraya.
Ee, büyüğünü mü taktın?
Ee.
Performansı iyi mi?
Süper süper.
Makine süper süper.
Nasıl? Performansı nasıl?
Süper. İki tane daha alacağım bundan.
E, peki eski makinenle arasında bir fark var mı?
Yok.
Yani sekiz yüz elli wattı verebiliyor diyorsun.
Evet. Süper makine.
Peki bayılma falan yapıyor mu? Tutuşu nasıl?
Tutuşu el, ellerim güzel sarılıyor da. Tutuşu her şeyinden kaliteli.
Hmm, mükemmel. Şöyle.
Her şeyinden kaliteli. Elinin ağzını da sar, sarılabilirsin onda.
Hmm. Bak şu an torku elimi böyle oynatabiliyor. Bayağı yani sekiz yüz elli wattı veriyor gibi yani. Ben
Süper süper.